Bazı hikayeler mutlu bitmez. Hele kahraman geri döndüğünde her şey aynı kalmamışsa. iki bin yirmi bir yazında Cristiano Ronaldo tam on iki yıl aradan sonra Manchester United'a geri dönmek üzere uçağa bindi. Bu dönüş büyük sürprizdi. Çünkü transfer görüşmeleri sırasında bir ara Manchester City ile anlaştığı haberleri bile çıkmıştı. Ama sonunda eski kulübüne imza attı. Taraftarlar onu öyle coşkulu karşıladı ki sanki o Portekizli çocuk hiç gitmemiş, hiçbir şey değişmemiş gibiydi. İlk maçında Newcastle'a karşı iki gol birden atarak o eski formunu hatırlattı. Ancak işler kulüp içinde pek yolunda gitmedi. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu boyunca teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in görevden alınması, ardından geçici teknik adam Ralf Rangnick'in gelmesiyle takım içi iyice karıştı. Ronaldo sahada yine yıldızlaşsa da iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yeni teknik direktör Erik ten Hag Ronaldo'yu sık sık yedek bıraktı. Bu durum Ronaldo'nun motivasyonunu ciddi şekilde etkiledi. Kasım iki bin yirmi ikide Piers Morgan'a verdiği röportajda kulüp yönetimini ve teknik ekibi sert şekilde eleştirerek "Beni ihanete uğramış gibi hissettirdiler" dedi. Bu açıklamaların ardından kulüp ile yolları resmen ayrıldı. Ronaldo'nun Manchester United'daki bu ikinci hikayesi umutla başladığı yerde ama çok farklı bir hayal kırıklığıyla sona erdi. Buradaki hata belki de kariyerini seçmek yerine ait olduğun yere dönmekti.